Güne yine partimize karşı operasyonlarla başladık. Dün gece, daha doğrusu sabaha karşı saat 5.30'da Adana, Mersin, İstanbul, Antep ve Urfa'da eş zamanlı operasyonlar yapıldı. Ve bu operasyonlarda başta il eş başkanları, ilçe eş başkanları, il yöneticileri, belediye eş başkanları olmak üzere şu ana kadar tespit ettiğimiz rakamlara göre 290 arkadaşımız gözaltında. Hatta Adana'da o kadar ileri gittiler ki il eş başkanımız Hüseyin Beyaz ve Seyhan ilçe eş başkanımız Suzan Kılıç 1,5 aya yakındır ev hapsinde oldukları halde gidip evlerinden tekrar ikinci bir şekilde gözaltına aldılar. Herhalde alındılar. Yakında cezaevindekiler de belki yeni bir gözaltı işlemine ayrıca tabi tutulabilir. Bu kadar vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Peki nedir bunun arka planı? İntikam. İntikam söylemleri. Bu söylemler aynı zamanda savcılara, emniyetlere birer talimat niteliğindeydi. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu kendi kişisel Twitter hesabından, gerçi burada da söyledi ama bir iki tanesini okumak isterim. Güvenlik güçlerinin birinci öncelikli işi bunu yapanlardan intikam almaktır. Karada, havada, denizde, nerede olursa olsun. Diğer tweet'i, 40 yıldır bu ülkeyi terörle uğraştıranlar ve onların destekçilerine soruyorum. Ne elde ettiniz? Kuracağınızı iddia ettiğiniz ülke nerede? Geberip gittiğinizde arkanızdan ağlayacak, hayırlı dua edecek kimseniz var mı? Hayır. Bizden ayırdığınız topraklar nerede? Dağlarda, mağara kovuklarında hayvan gibi yaşamaktan öteye geçebildiniz mi? Hayır. Bu ülkenin İçişleri Bakanı. Tweetleri attıktan sonra sabah 5.30'da düğmeye basılıyor ve 5 ilimizde bütün yönetim kurulu üyeleri gözaltına alınıyor. Bunun diğer bir sebebi, dün burada İstanbul'daki korkunç patlamaya, saldırıya karşın biz parti bildirimizi okuduk. Bunu buradaki arkadaşların tümü biliyor. Ve basında bize yönelik bir linç kampanyası başlatıldı. Her zaman olduğu gibi. Ne zaman bomba patlasa HDP hedefe konuyor ve saldırıya maruz bırakılıyor. Tek merkezden yönetiliyor. Dün burada söylemiştim, bir kez daha söyleyeyim. Bizim İstanbul ya da diğer patlamalarda, katliamlarda hiçbir tereddüt olmadan kınadığımızı bu mecliste çok iyi biliyor. Türkiye biliyor mu emin değilim. Çünkü açıklamalarımız televizyonlarda verilmiyor. Ciddi bir sansürle karşı karşıyayız. Dün biz o bildiriyi imzalamak için gittiğimizde bizim adımıza Sayın Sırrı Süreyya Önder, üç partinin zaten bildiriyi yazdığını, Bizim önerilerimizin dikkate alınmayacağını anlaştıklarını gördü ve bunun üzerine biz buradan kendi önerilerimiz dikkate alınmayacaksa o bildiriye imza atmamız söz konusu olamaz. 15 Temmuz'da yaptık birlikte. Dün de yapabilirdik. Ama dün o bildiride bizim imzamız olsaydı bugün bu linç kampanyası yapılamazdı. Bizim 290 il ve ilçe yöneticimiz gözaltına alınamazdı. Bu şekilde bu operasyonlara zemin hazırlanması için, HDP'nin kriminalize edilmesi için, HDP'nin tümüyle etkisizleştirilmesi için bizim o bildiride imzamızın olmaması gerekiyordu. Hazırlık buna yönelikti ve şu anda bu linç kampanyası hala devam ediyor. Ben Türkiye'deki tüm yurttaşlara söylüyorum. Bu tümüyle HDP'ye yönelik bir saldırının parçasıdır. Biz demokratik siyasi bir parti olarak burada tıpkı sizler gibi düşüncelerimizi, barış özlemlerimizi siyaset yapma hakkını kullanıyoruz. Ve bu ülkede gerçekten çatışmalarla, ölümle, bombalarla, katliamlarla hiçbir sorun çözülmeyecek. Tam da bunun yolunu açmaya çalışıyoruz. Biz büyük tehlikelere, büyük saldırılara rağmen bu sözlerimizi, demokrasi, hak, özgürlük, barış istemlerimizi hep söylüyoruz. Bundan sonra da söylemeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, gerçekten öyle bir dönemdeyiz ki bir de biliyorsunuz başkanlık tartışmaları var. Aynı gün bombaların patlaması başkanlığa giden yoldaki tartışmaları da tetikledi. Şimdi şöyle deniyor, efendim HDP sanki biz bombayı attık. Sanki biz o saldırıyı yaptık. Ha böyle bir şey olabilir mi? Biz burada milletvekilleri, il ilçe örgütlerimiz her şeyi göze alarak bu saldırılara rağmen burada siyaset yapmaya çalışırken ve çözüm sürecinin, barış sürecinin, konuşmanın, diyaloğun önemini anlatırken birileri ısrarla bizi çatışma tarafına itmeye çalışıyor. Bu bilinçli bir politika. Ama tabii ki bunun sorumlusu iktidardaki partidir başta. Şimdi nedir? İstanbul'da meydana gelen bombalı saldırılarda saldırıların başat sorumlusu AK Parti'dir. Bu sorumluluk öyle sadece şey diye söylemiyorum. İktidardadır. Ne olursa olsun o sorumludur şeklinde söylemiyorum. Şüphesiz bu da anayasal bir ilkedir. Ama şu şekilde söylüyoruz ayrıca. Bir yandan iktidar partisi şiddet dilini arttırıyor. Bir yandan siyaset alanını daraltıyor. Partimizin eş genel başkanları ve bütün kademeleri tutuklanıyor. Siyaset alanını daraltıp şiddet alanını arttırmak için bu dili arttırıyor ki 1 Kasım'dan önce başlayan ve bugüne kadar devam eden konsept tam da budur. Diğer yandan da yok ederek bu alanı bize kapatmaya çalışıyor ve diyor ki bu şiddetin sorumlusu sizsiniz. Böyle bir şey kabul edilemez.
Bu konuda HDP'nin hiçbir sorumluluğu ne hukuken ne siyaseten yoktur. Tam da aksine biz bu bombaların önlenmesi için ne yapılması gerektiğini her fırsatta bir yol bulalım diyoruz. Ortak akıl bulalım diyoruz. Bu ülkede 2,5 yıl çözüm süreci varken bombalar patlamadı, insanlar ölmedi diyoruz. Dünya çözdü, FARC çözdü. Türkiye üçüncü gözlemci ülke olarak şu anda masada oturuyor. Başka ülkelerdeki çatışma çözümlerinde hakem rolü oynayan Türkiye kendi çatışma zeminini ortadan kaldırmak için intikam naraları atıyor. Böyle bir şey kabul edilemez. Polisin görevi, devletin görevi intikam almak değildir. Sorumluları cezalandırmaktır. Sorumluları bulmaktır. Failleri tespit etmektir. Bunun bir daha yaşanmaması için önlem almaktır. 40 bin polisle bir huzur operasyonu yapıldığının sabahı bu bombalar patlıyor. Bunu sorma hakkımız yok mu? Bunu sorma hakkımız var. Peki bu bombalar patladıktan sonra istifa müessesesi ne durumda? Ya bir polis bari istifa etsin ya. Böyle bir şey olabilir mi? Dünden beridir bütün herkes diyor ki uzun süre keşif yapılmış. Peki nerede bu devlet? O halk deyimiyle. Nerede güvenlik personeli? İçişleri Bakanı nerede? İçişleri Bakanı'nın görevi intikam naraları atmak değildir. İntikam bir hukuk devletinde başvurulacak bir yöntem değildir. Burada herkesin can güvenliği iktidardan, devletten ve parlamentodan sorumludur. Bu anayasal hükümdür, bunu biz söylemiyoruz. Ve bunun yerine çıkıp bizi karşı tarafa itip sanki bu ülkenin partisi biziz iktidarı, biz önlem almadık, bu nedenle bunlar oldu şeklinde bir psikoloji yaratılmaya çalışılıyor. Şimdi size bir küçük bir pasaj okuyacağım. Sayın Cumhurbaşkanı 13 Şubat 2015 tarihinde şöyle bir konuşma yapmış. Biz siyasiler ülkemizde işlenen cinayetlerden sorumluyuz. Tavrımızı ortaya koymak zorundayız. Çünkü halk bize oylarını verirken benim can güvenliğimi, mal güvenliğimi sağlayacaksın diye oy veriyor. Evet, biz de bunu söylüyoruz. Halk bize can güvenliğini, bütün haklarını tesis etmemiz için oy veriyor. Ve iktidar partisinin sorumluluğu bu konuda tartışmasızdır, her şeyin dışındadır. Bu sürecin başka bir amacı da başkanlığa giden yolda HDP'yi devre dışı bırakmaktır. HDP'nin çalışamaz duruma getirilmesidir. İstanbul'un, Adana'nın, İzmir'in, Ankara'nın, diğer bütün illerin yönetim kurullarının alınmasının tek sebebi bir siyasi partinin propaganda, kampanya, kendi anayasal düşüncelerini bile ifade etmesini engellemektir. Zaten şimdiden bu referandum eğer eş başkanlarımız ve milletvekillerimiz serbest bırakılmazsa gayrimeşrudur, hukuk dışıdır, anayasaya aykırıdır. Her bir oyun anayasadaki nisabı Değiştirecek güçtedir. 329'da kalsa belki bizim milletvekillerimizden biri farklı bir oy verecek. Şu andan söylüyoruz, bu etkisizleştirme çabalarınız nafiledir. Bununla bir HDP bitse Kürt sorunu mu bitecek? Emekçilerin sorunu mu bitecek? Alevilerin sorunu mu bitecek? Kadınların sorunu mu bitecek? Hiçbir şey bitmeyecek. Bu sorun
Teşekkür ederim Sayın Danış Beştaş. Sayın Muş.
Konuşmasında siyaset AK Parti'nin siyaset alanını daraltıp şiddet alanını artırdığını iddia ediyor.
Buyurunuz Sayın Muş. 69. maddeye göre 2 dakika söz veriyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biz Adalet ve Kalkınma Partisi olarak şimdiye kadar siyasi geleneğimizde Türkiye'de hep ülkeye güzellikler kazandırmak olmuştur. Şiddet, kırmak, dökmek bizim lügatımızda hiç olmamıştır. Bakın, aynı bugün buna benzer başka açıklamalar da geldi. Şu illerde partimiz operasyon yapılıyor, bu şiddeti arttıracaktır. Siz kimi tehdit ediyorsunuz? Ülkeyi mi tehdit ediyorsunuz? Bu nasıl bir ifadedir? Bunu yaparsanız bu daha da fazla şiddet getirir. Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Daha fazla bomba mı patlatacak PKK? Buna mı girişecek? Ne iddia ediyorsunuz? Neyi ima ediyorsunuz? Ne demek? Ne demek daha fazla şiddet getirecek ifadesi? Neyi ima ediyorsunuz? Kimi tehdit ediyorsunuz? Kimi tehdit ediyorsunuz? Böyle bir ifade olabilir mi? Böyle bir ifade olabilir mi? Herkes hukuk kuralları içerisinde kalmak zorundadır. Kimse layüsel değildir. Kimin ağzından ne çıkıyorsa, hangi fiilde bulunuyorsa şunu unutmamalıdır. Adalet mekanizması diye bir mekanizma vardır ve bu devreye girer. Bunu unutmayacağız. Bunu kimse unutmayacak. Bunu kimse unutmayacak.
Sayın milletvekilleri lütfen efendim.
Buna göre herkes hareket edecek. Bir de bu tehdit dilini kesinlikle reddediyoruz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey kabul edilebilir bir şey değildir. Ne demek operasyon yapıyor emniyetin ilgili birimleri? Burada hukuk vardır, kanun vardır, nizam vardır. Orada bir karar verilecektir. Bunun karar vericisi bizler değiliz. Bunu yaparsanız daha fazla şiddet gelir. Bu nasıl bir lisandır? Bu nasıl bir ifadedir? Neyi ima ediyorsunuz? Açık konuşun, açık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Muş. Sayın Danış Beştaş.
Doğrudan konuşmama ve bana sataşmıştır. Söz hakkı istiyorum.
Tam duyamadım.
Tehdit ettiğimi iddia ederek.
Buyurunuz Sayın Danış Beştaş. Lütfen yeni bir sataşmaya meydan vermeyiniz.
Başkan, değerli milletvekilleri, çıktı almaya zaman bulamadım. Yeni gördüm. Şu tweet'i beğenen AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Bülent Turan. Tweet'te HDP'nin ağacının her bir dalı bomba. Bu konuda AKP grubundan cevap bekliyoruz. AKP'nin hiçbir dalı bomba değildir. Beğenmiştir, buna siz de bakabilirsiniz. HDP'nin her bir dalı özgürlük, barış, demokrasi, eşitlik ve kardeşlik demektir.
Sayın milletvekilleri lütfen efendim, lütfen.
Siz gerçekten bize cevap verirken hep aynı ezberden veriyorsunuz. 3-4 kelimelik bir dağarcıktan işte şunu kınayın, şunu lanetleyin, niye böyle konuşuyorsunuz diyorsunuz. Lütfen bizim sözlerimizle nasıl anladığınızı izah edin. Türkiye bizi izliyor. Ben hiç kimseyi ne tehdit ettim ne ederim. Ben siyaset bilimini burada anlatmaya çalışıyorum. Türkiye'nin 100 yıllık bir probleminin bu şekilde bitirilemeyeceğini, bugüne kadar bitmediğini ve bundan sonra da bu şekilde bitmeyeceğini, daha büyük acılar yaşayacağımızı, bu nedenle demokratik siyaseti hepimizin koruması gerektiğini söylüyorum. Ve burada sıralardayız, 10 arkadaşımız içeride. Bu operasyonu yargı yapmadı, bu ezberi bize anlatmayın. İntikam diye tweet atan İçişleri Bakanı'ndan sonra 5 ilin savcısına talimat gitmiştir. Bunun başka bir izahı yoktur. Aynen 4 Kasım'da olduğu gibi. Yarın bu sıralarda olmayabiliriz. Aynı talimat gereğince bizler de cezaevine gönderilebiliriz. Ve kürsüdeki konuşmalarımızdan dolayı, öyle başka bir fiilden falan da değil. Ve bu nedenle gerçekten hukuk devleti olmalıyız. Hukukun üstünlüğü olmalı. Bunu sonuna kadar her türlü bedeli vererek savunmayı yapıyoruz ve bundan sonra da yapacağız. Ama gerçekten HDP'nin bu şekilde kriminalize edilmesi ne bize, ne size, ne Türkiye'ye hiçbir şey kazandırmaz. Sadece hepimize birden kaybettirir ve bunu Türkiye kaybeder diyorum.
Teşekkür ederim Sayın Danış Beştaş. Sayın Muş.
İstemeyeceğim. Fakat şunun kayıtlara girmesi lazım. Burada parti grubumuza söylenen her şeye biz bunun ne olduğunu, bunun cevabını vermek durumundayız. Eğer aynı şeyleri duymak istemiyorsanız kürsüden aynı şeyleri tekrarlamayacaksınız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Muş.
Halkların Demokratik Partisi grubu adına yapılan konuşmalar.
Bizim İstanbul ya da diğer patlamalarda, katliamlarda hiçbir tereddüt olmadan kınadığımızı bu mecliste çok iyi biliyor. Türkiye biliyor mu emin değilim. Çünkü açıklamalarımız televizyonlarda verilmiyor. Ciddi bir sansürle karşı karşıyayız. Dün biz o bildiriyi imzalamak için gittiğimizde bizim adımıza Sayın Sırrı Süreyya Önder, üç partinin zaten bildiriyi yazdığını, bizim önerilerimizin dikkate alınmayacağını anlaştıklarını gördü ve bunun üzerine biz buradan kendi önerilerimiz dikkate alınmayacaksa o bildiriye imza atmamız söz konusu olamaz. 15 Temmuz'da yaptık birlikte. Dün de yapabilirdik. Ama dün o bildiride bizim imzamız olsaydı bugün bu linç kampanyası yapılamazdı. Bizim 290 il ve ilçe yöneticimiz gözaltına alınamazdı. Bu şekilde bu operasyonlara zemin hazırlanması için, HDP'nin kriminalize edilmesi için, HDP'nin tümüyle etkisizleştirilmesi için bizim o bildiride imzamızın olmaması gerekiyordu. Hazırlık buna yönelikti ve şu anda bu linç kampanyası hala devam ediyor. Ben Türkiye'deki tüm yurttaşlara söylüyorum. Bu tümüyle HDP'ye yönelik bir saldırının parçasıdır. Biz demokratik siyasi bir parti olarak burada tıpkı sizler gibi düşüncelerimizi, barış özlemlerimizi siyaset yapma hakkını kullanıyoruz. Ve bu ülkede gerçekten çatışmalarla, ölümle, bombalarla, katliamlarla hiçbir sorun çözülmeyecek. Tam da bunun yolunu açmaya çalışıyoruz. Biz büyük tehlikelere, büyük saldırılara rağmen bu sözlerimizi, demokrasi, hak, özgürlük, barış istemlerimizi hep söylüyoruz. Bundan sonra da söylemeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, gerçekten öyle bir dönemdeyiz ki bir de biliyorsunuz başkanlık tartışmaları var. Aynı gün bombaların patlaması başkanlığa giden yoldaki tartışmaları da tetikledi. Şimdi şöyle deniyor, efendim HDP sanki biz bombayı attık. Sanki biz o saldırıyı yaptık. Ha böyle bir şey olabilir mi? Biz burada milletvekilleri, il ilçe örgütlerimiz her şeyi göze alarak bu saldırılara rağmen burada siyaset yapmaya çalışırken ve çözüm sürecinin, barış sürecinin, konuşmanın, diyaloğun önemini, intikam bir hukuk devletinde başvurulacak bir yöntem değildir. Burada herkesin can güvenliği iktidardan, devletten ve parlamentodan sorumludur. Bu anayasal hükümdür, bunu biz söylemiyoruz. Ve bunun yerine çıkıp bizi karşı tarafa itip sanki bu ülkenin partisi biziz iktidarı, biz önlem almadık, bu nedenle bunlar oldu şeklinde bir psikoloji yaratılmaya çalışılıyor. Şimdi size bir küçük bir pasaj okuyacağım. Sayın Cumhurbaşkanı 13 Şubat 2015 tarihinde şöyle bir konuşma yapmış.
Biz siyasiler ülkemizde işlenen cinayetlerden sorumluyuz. Tavrımızı ortaya koymak zorundayız. Çünkü halk bize oylarını verirken benim can güvenliğimi, mal güvenliğimi sağlayacaksın diye oy veriyor. Evet, biz de bunu söylüyoruz. Halk bize can güvenliğini, bütün haklarını tesis etmemiz için oy veriyor. Ve iktidar partisinin sorumluluğu bu konuda tartışmasızdır, her şeyin dışındadır. Bu sürecin başka bir amacı da başkanlığa giden yolda HDP'yi devre dışı bırakmaktır. HDP'nin çalışamaz duruma getirilmesidir. İstanbul'un, Adana'nın, İzmir'in, Ankara'nın, diğer bütün illerin yönetim kurullarının alınmasının tek sebebi bir siyasi partinin propaganda, kampanya, kendi anayasal düşüncelerini bile ifade etmesini engellemektir. Zaten şimdiden bu referandum eğer eş başkanlarımız ve milletvekillerimiz serbest bırakılmazsa gayrimeşrudur, hukuk dışıdır, anayasaya aykırıdır. Her bir oyun anayasadaki nisabı değiştirecek güçtedir. 329'da kalsa belki bizim milletvekillerimizden biri farklı bir oy verecek. Şu andan söylüyoruz, bu etkisizleştirme çabalarınız nafiledir. Bununla bir HDP bitse Kürt sorunu mu bitecek? Emekçilerin sorunu mu bitecek? Alevilerin sorunu mu bitecek? Kadınların sorunu mu bitecek? Hiçbir şey bitmeyecek. Bu sorun
Teşekkür ederim Sayın Danış Beştaş. Sayın Muş.
Konuşmasında siyaset AK Parti'nin siyaset alanını daraltıp şiddet alanını artırdığını iddia ediyor.
Buyurunuz Sayın Muş. 69. maddeye göre 2 dakika söz veriyorum.
güne yine partimize karşı operasyonlarla başladık. Dün gece, daha doğrusu sabaha karşı saat 5.30'da Adana, Mersin, İstanbul, Antep ve Urfa'da eş zamanlı operasyonlar yapıldı ve bu operasyonlarda başta il eş başkanları, ilçe eş başkanları, il yöneticileri, belediye eş başkanları olmak üzere şu ana kadar tespit ettiğimiz rakamlara göre 290 arkadaşımız gözaltında. Hatta Adana'da o kadar ileri gittiler ki il eş başkanımız Hüseyin Beyaz ve Seyhan ilçe eş başkanımız Suzan Kılıç 1,5 aya yakındır ev hapsinde oldukları halde gidip evlerinden tekrar ikinci bir şekilde gözaltına aldılar. Herhalde alındılar. Yakında cezaevindekiler de belki yeni bir gözaltı işlemine ayrıca tabi tutulabilir. Bu kadar vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Peki nedir bunun arka planı?
İntikam. İntikam söylemleri. Bu söylemler aynı zamanda savcılara, emniyetlere birer talimat niteliğindeydi. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu kendi kişisel Twitter hesabından, gerçi burada da söyledi ama bir iki tanesini okumak isterim. Güvenlik güçlerinin birinci öncelikli işi bunu yapanlardan intikam almaktır. Karada, havada, denizde, nerede olursa olsun. Diğer tweet'i, 40 yıldır bu ülkeyi terörle uğraştıranlar ve onların destekçilerine soruyorum. Ne elde ettiniz? Kuracağınızı iddia ettiğiniz ülke nerede? Geberip gittiğinizde arkanızdan ağlayacak, hayırlı dua edecek kimseniz var mı? Hayır. Bizden ayırdığınız topraklar nerede? Dağlarda, mağara kovuklarında hayvan gibi yaşamaktan öteye geçebildiniz mi? Hayır. Bu ülkenin İçişleri Bakanı. Tweetleri attıktan sonra sabah 5.30'da düğmeye basılıyor ve 5 ilimizde bütün yönetim kurulu üyeleri gözaltına alınıyor. Bunun diğer bir sebebi, dün burada İstanbul'daki korkunç patlamaya, saldırıya karşın biz parti bildirimizi okuduk. Bunu buradaki arkadaşların tümü biliyor. Ve basında bize yönelik bir linç kampanyası başlatıldı. Her zaman olduğu gibi. Ne zaman bomba patlasa HDP hedefe konuyor ve saldırıya maruz bırakılıyor. Tek merkezden yönetiliyor. Dün burada söylemiştim, bir kez daha söyleyeyim. Anlatırken birileri ısrarla bizi çatışma tarafına itmeye çalışıyor. Bu bilinçli bir politika. Ama tabii ki bunun sorumlusu iktidardaki partidir başta. Şimdi nedir? İstanbul'da meydana gelen bombalı saldırılarda saldırıların başat sorumlusu AK Parti'dir. Bu sorumluluk öyle sadece şey diye söylemiyorum. İktidardadır. Ne olursa olsun o sorumludur şeklinde söylemiyorum. Şüphesiz bu da anayasal bir ilkedir. Ama şu şekilde söylüyoruz ayrıca. Bir yandan iktidar partisi şiddet dilini arttırıyor. Bir yandan siyaset alanını daraltıyor. Partimizin eş genel başkanları ve bütün kademeleri tutuklanıyor. Siyaset alanını daraltıp şiddet alanını arttırmak için bu dili arttırıyor ki 1 Kasım'dan önce başlayan ve bugüne kadar devam eden konsept tam da budur. Diğer yandan da yok ederek bu alanı bize kapatmaya çalışıyor ve diyor ki bu şiddetin sorumlusu sizsiniz. Böyle bir şey kabul edilemez. Bu konuda HDP'nin hiçbir sorumluluğu ne hukuken ne siyaseten yoktur. Tam da aksine biz bu bombaların önlenmesi için ne yapılması gerektiğini her fırsatta bir yol bulalım diyoruz. Ortak akıl bulalım diyoruz. Bu ülkede 2,5 yıl çözüm süreci varken bombalar patlamadı, insanlar ölmedi diyoruz. Dünya çözdü, FARC çözdü. Türkiye 3. gözlemci ülke olarak şu anda masada oturuyor. Başka ülkelerdeki çatışma çözümlerinde hakem rolü oynayan Türkiye Kendi çatışma zeminini ortadan kaldırmak için intikam naraları atılıyor. Böyle bir şey kabul edilemez. Polisin görevi, devletin görevi intikam almak değildir. Sorumluları cezalandırmaktır. Sorumluları bulmaktır. Failleri tespit etmektir. Bunun bir daha yaşanmaması için önlem almaktır. 40 bin polisle bir huzur operasyonu yapıldığının sabahı bu bombalar patlıyor. Bunu sorma hakkımız yok mu? Bunu sorma hakkımız var. Peki bu bombalar patladıktan sonra istifa müessesesi ne durumda? Ya bir polis bari istifa etsin ya. Böyle bir şey olabilir mi? Dünden beridir bütün herkes diyor ki uzun süre keşif yapılmış. Peki nerede bu devlet? O halk deyimiyle. Nerede güvenlik personeli? İçişleri Bakanı nerede? İçişleri Bakanı'nın görevi intikam naraları atmak değildir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biz Adalet ve Kalkınma Partisi olarak şimdiye kadar siyasi geleneğimizde Türkiye'de hep ülkeye güzellikler kazandırmak olmuştur. Şiddet, kırmak, dökmek bizim lügatımızda hiç olmamıştır. Bakın, aynı bugün buna benzer başka açıklamalar da geldi. Şu illerde partimiz operasyon yapılıyor, bu şiddeti arttıracaktır. Siz kimi tehdit ediyorsunuz? Ülkeyi mi tehdit ediyorsunuz? Bu nasıl bir ifadedir? Bunu yaparsanız bu daha da fazla şiddet getirir. Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Daha fazla bomba mı patlatacak PKK? Buna mı girişecek? Ne iddia ediyorsunuz? Neyi ima ediyorsunuz? Ne demek? Ne demek daha fazla şiddet getirecek ifadesi? Neyi ima ediyorsunuz? Kimi tehdit ediyorsunuz? Kimi tehdit ediyorsunuz? Böyle bir ifade olabilir mi? Böyle bir ifade olabilir mi? Herkes hukuk kuralları içerisinde kalmak zorundadır. Kimse layüsel değildir. Kimin ağzından ne çıkıyorsa, hangi fiilde bulunuyorsa şunu unutmamalıdır. Adalet mekanizması diye bir mekanizma vardır ve bu devreye girer. Bunu unutmayacağız. Bunu kimse unutmayacak. Bunu kimse unutmayacak.
Sayın milletvekilleri lütfen efendim.
Buna göre herkes hareket edecek. Bir de bu tehdit dilini kesinlikle reddediyoruz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey kabul edilebilir bir şey değildir. Ne demek operasyon yapıyor emniyetin ilgili birimleri? Burada hukuk vardır, kanun vardır, nizam vardır. Orada bir karar verilecektir. Bunun karar vericisi bizler değiliz. Bunu yaparsanız daha fazla şiddet gelir. Bu nasıl bir lisandır? Bu nasıl bir ifadedir? Neyi ima ediyorsunuz? Açık konuşun, açık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Muş. Sayın Danış Beştaş.
Doğrudan konuşmama ve bana sataşmıştır. Söz hakkı istiyorum.
Tam duyamadım.
Tehdit ettiğimi iddia ederek.
Buyurunuz Sayın Danış Beştaş. Lütfen yeni bir sataşmaya meydan vermeyiniz.
Başkan, değerli milletvekilleri, çıktı almaya zaman bulamadım. Yeni gördüm. Şu tweet'i beğenen AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Bülent Turan. Tweet'te HDP'nin ağacının her bir dalı bomba. Bu konuda AKP grubundan